Selamünaleyküm canlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Neredeyiz? Mis gibi bir ormandayız. Şöyle. Orman evimizin yanında. Mis gibi çam ağaçları. Böyle gelmişler. İçmişler. Ve çöplerini atmışlar. Bu güzel doğayı kirletmişler yine. O kadar çok kızıyorum ki. Gerçekten. Yani bunlar e, bazı hayvanlar kadar bile olamıyor yani gerçekten. Şaşkınım yani. Yazık. Yani böyle güzel ormanı, güzel çevreyi kirletmeye ne hakkınız var? Bakar mısınız? Bol bol oksijen bize sağlayan bu güzelim ağaçlar. Bu dünya hepimizin, yani hepimizin ortak alanı. Of. Çok üzücü, çok. Artık söyleyecek söz bulamıyorum gerçekten. Şöyle kızımla biraz hava alalım diye çıktık. Biraz yürüyüş yaptık. Maalesef mendillerini, çöplerini bırakıyorlar. Aha, keşke şöyle bir güzel caydırıcı cezalar olsa. Yazık. Yani söyleyecek kelime bulamıyorum ya. Bakın. Ateş yakmışlar. Bakın her yerde pet şişeleri. Bu suyu içmeyi bile hak etmiyorlar gerçekten bak. Her yer çöp. Yanımda büyük bir çöp poşeti gibi bir şey olsaydı bunların hepsini toplardım. Ama maalesef öyle yürüyüşe çıktık geldik. Doğada kaybolmuyor bu naylon plastik eşyalar bile. <coughs> Ah ah yazık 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 yazık. Yemeği biliyorlar, içmeyi biliyorlar, zıkkımlanmayı biliyorlar ama idrak edemiyorlar. Toplayıp götürmeyi idrak edemiyorlar. Bakın. Keyif sürmüşler. Bu güzelim yerde keyif sürmeyi biliyorlar. Ama çöplerini yanlarına almayı bilmiyorlar. Yazıklar olsun. Allah cezanızı versin sizin inşallah. Böyle çevreyi kirletenlerin Allah cezasını versin. Başka bir diyeceğim yok. Ya biz bir bir şeker yiyoruz, bir sakız çiğniyoruz. O onu bile kağıdını çantamıza koyuyoruz ya. Aynı bu güzelim dünyada bu güzelim havayı bu bu tür varlıklarla aynı havayı teneffüs ediyoruz, yazık. Çok kızıyorum ya. Vallahi çok kızıyorum ha. Çöp böyle doğaya çöp atıldı mı ben dayanamıyorum yani. Gerçekten kibarlığım da gidiyor elimden yani. Hakkınızı helal edin. Belki farkına varmadan ya ağzımda yanlış bir şey çıkmış olabilir. Yani insan hani kızınca, öfkelenince bazen istemsizce kelimeler çıkıyor. İnşallah yanlış bir şey söylememişimdir. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun canlar. Selamünaleyküm.